Geldik bayiye hızlı on dedik. Sayıları seçtik, çekilişe girdik. Tak sonuçlandı, heyecana geldik. İkramiyelere kavuşan bizdik. beş dakikada değişir bütün işler.
Şans oyunları tarihinde bir ilk. beş dakikada bir yapılan çekilişle onlarca farklı ikramiye şansı sadece Milli Piyango bayilerinde.
beş dakikada değişir bütün işler.
Milli Piyango'nun yeni oyunu Hızlı On'da birden ona kadar istediğin adette sayı seç, kazanabileceğin ikramiyeye sen karar ver. İster dört, ister altı, ister dokuz sayıyla oyna, seçim senin.
beş dakikada değişir bütün işler.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sunar.
Migros Hemen'in sunduğu Fenerbahçe Feyenoord maç önü programından herkese merhaba. Geçtiğimiz hafta Hollanda'dan iki birlik bir mağlubiyetle dönmüştü Fenerbahçe ve Şampiyonlar Ligi ön eleme turunda rövanş maçına bu sefer Feyenoord Kadıköy'e geliyor. Biz de bu maçı konuşmak üzere çoğu zaman olduğu gibi sevgili Efekan Özener'le beraberiz. Efe'cim hoş geldin.
Hoş bulduk.
Zorlu bir rövanş maçı Fenerbahçe için Şampiyonlar Ligi hedeflerinin devam etmesi için çok önemli bir maç. İlk maç bize çok fazla not verdi. İkinci maçta neler düzeltilmeli, neler olmalı kendimizce burada değerlendireceğiz. Hatırlatmamız var, onu yapalım. Ardından videoya geçelim. Maç izlemek keyif işidir. Kuru yemişi, cipsi, içeceği. Maç keyfinizi hiç bölmeden anlık ihtiyaçlarınızı Migros Hemen'den söyleyebilirsiniz. Hem de dakikalar içerisinde kapınızda ilk siparişinize özel tam iki yüz liralık bir indirimde sizleri bekliyor. Migros Hemen, Migros uygulamasında diyelim. Sizlere iyi alışverişler. Biz de Fenerbahçe Feyenoord rövanş karşılaşmasını konuşmaya başlayalım.
Bahsettiğin gibi ilk maçtan yola çıkabiliriz bu videonun başlangıcında ve geçtiğimiz sezonki Lille eşleşmesi ve oradaki deplasmandaki maçla da aslında benzerlikler oldukça fazla konuşuldu. Sence ilk maçtan hangi dersler çıkarılması gerekiyor?
Yine çarpıp girdi top. <laughs> Çağlar'a çarpmıştı. Jergova'nın şutu galiba Lille maçında. Bu sefer Mert'e çarpıp girdi. Şöyle, Feyenoord'un sürekli tempolu oynaması onları böyle müthiş oynamış, Fenerbahçe abluka altına almış gibi gösteriyor olabilir ama bence öyle bir durum yoktu. Ama klasik olarak Fenerbahçe o kadar ağır ve yavaştı ki Feyenoord bütün maça egemen olmuş gibi gözüktü. Kalede öyle baktığında net fırsat hiç yoktu. Düzenli olarak Musa'nın birebirini oynadılar ki maç önünde konuştuğumuz bir durumdu. Archie'nin çok dikkat etmesi gerektiği. Tabii dikkat konusunu kesinlikle kafa topu olayına yormamıştım açıkçası. Orada ama klasik bir savunma dalgınlığı ve yine birebir eşleşememe problemi oldu. Hwang'ı çok beğendim. Yani müthiş oynadı. Timber'le beraber müthiş bir orta saha egemenliği koydu ortaya. Zaten rakip takımların orta sahaları biraz böyle hareketli olduğunda Fred ve Amrabat direkt mat oluyorlar. Hiç bu hiç şaşmıyor. Fenerbahçe üçlü oynadı. Aslında hazırlık maçlarında acaba ön alan presiyle alakalı bir şeyler değişiyor mu diye düşünürken bir ezberi unuttuğumuzu fark ettik. Fenerbahçe üçlü oynadığında Amrabat ve Fred'in olmadığı ve yine Fenerbahçe'nin ilk on bir açıklandığında bu takım üçlü mü oynayacak yoksa dörtlü müyü Yine tam anlamıyla bilemedik. Ben üçlü mü dörtlü mü diye düşünürken tweet'te atmıştım. Üçlüye biraz daha yakındım. Yani Oğuz sağ kanat bek, Müldür, Skriniar, Jadon olarak. Ama bence Fenerbahçe'nin bu maçtaki sonucu buraya gelmesinin ana sebeplerinden biri de üçlü olarak oynamasıydı. Neden? Neler ön plana çıktı? Birinci konu. Bence Feyenoord Oğuz Aydın'ın sağ kanat bek oynama ihtimalini mükemmel işlemiş ki sürekli çapraz topu Oğuz Aydın'ın tarafına attılar ve Oğuz hiçbir hava topunu orada alamadı neredeyse. Hiçbirini. Yenen ilk gol de Musa'nın böyle saçma bir uzaklaştırması. İki tane hatta üç tane sekans var. Oğuz oyuncuyu bozmuyor bile. Yani ellerini vücuduna koyuyor top havadan geldiğinde ve rahatlıkla sol kanat oyuncusu topu alıp tekrardan oyun kurulumuna başlıyor. Burada net bir savunma zafiyeti vardı ve üçlü oynamaktan dolayı da yine Amrabat ve Fred'in maalesef ki reaksiyonlarının her geçen gün düşmesi. Şeye çok takıldım. Yani Fred neden iki sene önceki gibi değil? Arkadaşlar otuz iki yaşına geldi Fred. Yani bu adam da yaşlanıyor. seksen küsür resmi maça çıktı ve onun kullandığı, şimdi diyebilirsin ki Dzeko, Tadic yüz maça çıktı. E onlar da eleştiriliyor tempo anlamında. Bir de Fred'in yönetmek zorunda kaldığı alanla Tadic, Dzeko'nun falan yönetmek zorunda kaldığı alan aynı değil. Fred'in eforu diğerlerinin neredeyse iki katı. Yani bir yetmiş beş boylarında hiçbir zaman atletik olarak öne çıkmayan bir oyuncuyu iki sezondur Fenerbahçe koşturuyor. Ve kocaman bir alan, iki tane yay arasında düzenli olarak bu adam zaten reaksiyonu zayıf. Olası bir çalım yediği an sürekli arkasından yavaş bir şekilde koşmaya zorunda bırakıyorsun. İnsanlar Fred alternatifi nerede diye sorduklarında ya da buraya Fred'i toparlayacak bir merkez alın dediğinde tam olarak bunlardan dolayıydı. Bir de bir ezber var, ona da bir değinmek isterim. Bu maçta kötü olan Amrabat değildi. Yani bazı oyunculara kafayı taktı diye bazı taraftarlar ille de onu kötülüyorlar. Alakası yok. Amrabat takımın en iyi oyuncularından biriydi Feyenoord maçında. Bence. Attığı gol dışında konuşuyorum. Fred iki katı kötüydü. En net senaryo bu. Ne top aldı, ne oyun kurulumuna yardım etti, ne baskıdan kaçtı. Takımı rahatlatmak için hiçbir efor sarf edemedi. Etmedi, edemedi. Ya yanıtsız kaldı. Nerede bu İsmail Yüksek? Tekrar diyorum, Fenerbahçe'nin İsmail'e ihtiyacı olduğu kadar herhalde İsmail'in Fenerbahçe'ye ihtiyacı yok. Yani İsmail'siz, ya bir şey söyleyeyim mi yani, herhalde geçen sezonun son düzlüğü, bu sezonun başı İsmail Yıldız olurdu bu takımın merkezinde. Eksik olan ve ihtiyaç olan söylemlerimizde ne varsa adam hepsini vücut bulmuş hali. Pas hariç. Ama ortada yok. Sağlıklı olsa direkt olarak ilk on bir başlardı.
Ve bunu bazen ofiste kendi aramızda sohbet ettiğimizde de konuşuyoruz. İrfan Can ve İsmail aynı profil özellikleriyle yurt dışında çok üst kalibre olmasına gerek yok. Biri Bundesliga'da, biri La Liga'da iki oyuncu olsaydı çok daha farklı bir istek, talep olurdu onlara. Belki de örnek profil olarak bizim bu tarz oyunculara ihtiyacımız var denirdi ki burada taraftarlar nezdinde bir kıymet bilmeme yok bence. Fakat bir türlü hem onların Mourinho'yla entegrasyonunda sıkıntı oldu. Ya orada bence karşılıklı dinamikte bir sorun var.
Amrabat ilk geldiğinde mental anlamda düştüğünü net olarak görmüş ve burada konuşmuştuk. Hani formayı alamayacağım herhalde Psikolojisi daha farklı bir konu ama sağlıklı da kalmadı. Yani oynamıyorken sağlıklı kalamamak daha büyük bir soru işareti ki İsmail'de hiç görmediğimiz bir şey. İsmail elli maçta gümbür gümbür oynasa o vücutta hiçbir şey olmuyordu mesela. Ama maalesef bir sıkıntı var. Çok ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Umarım en kısa sürede kendine gelir. Talisca ile beraber antrenmanlara başladılar. Belki o maçta sonradan girerek de kullanılır. İkinci konu. Düzenli olarak Musa'nın birebirine oynadılar. Normal olarak adam inanılmaz yetenekli. Yani top ayağına gerçekten yapışıyor. Ama hiç etkili futbolu bence yoktu. Hani iki tane böyle akrobatik çalım attı diye Archie Brown müthiş kötü sol bek Fenerbahçe savunmasını dağıttı diye bir şey de olmadı bu maçta. Bu maçın tek problemi Fenerbahçe'nin her zamanki gibi Kaan'ı gibi yavaş bir futbol oynamasıydı. Bu kadar basit. Nesyri fizik olarak iyi başladı dedik. Sıfır. İrfan hız, çabukluk, reaksiyon yok.
Ki kendine göre diri bence.
Kendine göre diri hali. Bir tane pozisyon buldu. İşte Fenerbahçe neden hızlı kanatla oynamanın bir numaralı konusuydu. Pası galiba Amrabat attı İrfan'a diye hatırlıyorum. Yanlış da olabilirim. Ya şöyle söyleyeyim. Hızlı bir kanat oyuncusu bence kalenin ağzındaydı o topta. Ahmet Ozic falan yetişemezdi, imkanı yok. Ya Ahmet Ozic dediğin adam bir doksan beş stoper yetişemezdi. Ne bileyim sen Maximin kalsa mesela yetişemez. Oğuz Aydın dahi alsa o topta kalenin bence ağzındaydı. En azından şut imkanı bulabilirdi. Bir tane kontra. Kontraya kaldırdığın oyuncular Nesyri ile İrfan Can. Szymanski klasik olarak en kötü özelliği ilk dokunuş. Hepsini rakibe verdi. Biraz sert gelen hiçbir topu tutamıyor. Efor anlamında sıkıntı yok. Zaten hani Szymanski'nin olayı bu. Efor, baskı, pres, koşmak. Ama top ayağına geldiğinde sıfıra yakın. Nesyri top tutamıyor. E Szymanski top tutamıyor. İrfan top tutuyor. Ama üçte birde sen zaten geçiş oynayamazsın ki. İlk dokunuşu kötü olan hiçbir hücumcuyla geçiş oyunu oynayamazsın. Tutacak ki seni kaldıracak o geçişe. İyi bir kontrol yapacak ki topu önüne alıp tak diye gidecek direkt. Olmaz, olmuyor ve olmayacak da. Ne olmalı bu maçta bence? Fenerbahçe dörtlüye dönmeli ve kalabalık hücum etmeli. Ama orada da daha farklı bir tercih önümüze çıkacak. O da hücumdaki yerleşim ne? İyi ki Skriniar'a Asensio tarifesi uygulamamışlar. Bekletelim. Şu kadar bin euro bilmem ne çok mu para acaba falan diye. İyi ki Skriniar'a yapmamışlar. İnanılmaz bir top oynadı. Jadon mükemmel. Musa'yı mahvetti Jadon. Yok işte üstünden vurdurdu falan. Orada Jadon hatası yok o golde bence. Ama ya bir takımın en hazır iki oyuncusu bir yıl top oynamamış Jayden Oosterwolde ile A takımla kamp yememiş Milan Skriniar olabilir mi? <laughs> Çok saçma.
Bir adım ileriye götürerek aslında böyle paket bir soru sormak istiyorum sana. Üçüncü isim de bence bir diğer A takımla kamp yememiş oyuncu Semedo'ydu. Şimdi oradan da Oradan da aslında dörtlüyü ilk kez anmış oldum ve bu konuşmada seninle karşılıklı olduğumuzda bu yaz maalesef her transferde, her maç önü gibi daha analiz içeriğinde Üçlü mü dörtlü mü üzerinden gitmek durumundayız ve burada üçlü konusu hani Türkiye'de zaten bir alerji unsuru gibi diyeyim.
<laughs> Hakikaten evet.
Hem de Fenerbahçe'de bu durum daha da hassaslaşıyor. Ali Koç'un son üç yılda gösterdiği bazı açıklamalar, bazı duruşlardan ötürü. Fakat mesele gerçekten üçlü dörtlü değil. Hangi sistemde oynarsan oyna mesele şu veri. Fenerbahçe'nin üç santraforunun da farklı sürelerde oynasalar da rakip ceza sahasında topla buluşamamış olması.
Jhon Duran'ın topla buluşma noktalarını hemen benim soluma doğru koyalım. Oyuna girdikten sonra Jhon Duran neredeydi? Onu koymuş olalım. Müthiş bir tablo, müthiş bir veri. Yani bir oyuncudan nasıl faydalanamazsının örneği. Hoş, oyunda topu tutabilen tek oyuncuydu. üç dört tane faul aldı falan ama yani Fenerbahçe faul almak için oynamaz.
Pres seviyesini arttırdı. Yani
Arttırdı. Kesinlikle maçtaki en büyük sorunlardan biri. Fenerbahçe üçlü dizildi buraya. iki merkezi. Şimdi sağ bek topu aldığında Szymanski gitti. Buradaki oyuncuya Nesyri kaydı. İrfan merkezi daraltmak için geldi. Ahmet Ozic'ten Watanabe'ye top gittiğinde o kadar kötü yerleşti ki Fenerbahçe, eforsuz yerleşti ki İrfan ve Nesyri sürekli geç kaldı. Bir de Ahmet Ozic ile Watanabe'nin ısı haritalarını ve topla buluşma noktalarını getirelim. İki oyuncu oyunu şurada oynadılar. Ya bir rakibin iki tane stoperi senin orta sahana, yarı sahana bu kadar sallana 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 gelebilir mi ya? altı tane hazırlık maçında düzenli olarak ön alan baskısı yaptın. Çok da başarılı yaptın. A- attığın gollerin yüzde yetmişini ön alan baskısından buldun. Niye basmıyorsun o zaman? İlk kez yan yana oynayan bir tanesi maçtan bir gün önce transfer olan Ahmet Ozic. Müthiş bir stoperdir bu arada. Premier Lig'de yıllarca. Ve müthiş müthiş pasör değiller. Mükemmel, kusursuz top kullanan iki oyuncu değil. Birbirlerinin dilinden, oyun dilinden anlamaları sıfır ihtimal, yeni geldi diyorum adam. Ve Feyenoord'un en iyi oyun kuran iki oyuncusuydu Timber'le beraber.
Wang da onları rahatlattı.
Wang, ya Wang adele tuttu artık. O kadar hareketli oynadı ki müthiş oynadı yani. Nerede bir pres ve baskı? Maçı baştan izlerseniz eğer İrfan'la Nesyri'nin birbirine sürekli şuraya git şuraya git deyip hiç reaksiyon vermediklerini görürsünüz ön alan baskısında. Büyük sıkıntı. Büyük. İki kanat zaten hareketli. Stoperler topla buraya kadar çıktı. Fenerbahçe şurada karşılıyor. Ya bütün hazırlık dönemini baskıyla geçiren bir takım niye bu kadar geride bekler? Sonra iş değişti. Hazırlık dönemine girdin. İkinci yarı bir başladı Fenerbahçe. Kaliteli pozisyona belki döndü dönmedi. Ama çıkamadı Feyenoord. Her sekeni aldı. Niye? Skriniar buradaydı. Bütün kafayla indirdiği topları orta sahanın orada indirdi. Jadon fizikle güm diye vurdu. Müldür geldi. Kanat oyuncuları buradaydı. Bekler. Alan daralttın. Yanlış anlamayın, futbol eleması gibi hiçbir şey anlatmıyoruz burada. Yani ne görüyorsak o. Geçen seneden beri aynı şey. Fenerbahçe ne zaman boy kısalttı? O zaman çok iyi bir takım oldu. Ne zaman boy uzattı? O kadar kötü bir takım oldu. Rakipler o kadar rahat etti. O çok tempolu dediğim merkeze alan vermediğinde tempo ile hiçbir şey yapamazlar. Çünkü teknik değiller. Timber ayırıyorum. Ve ya Bu kadar rahat çıkan bir takım zaten çok iyi gibi gözükür. Rahat rahat pas yapıyorlar, döndürüyorlar. Ev sahibiler. Skor avantajı olduğunda sen basmazsan eğer geçirirler süreyi. Rahat rahat toplarını oynarlar. İstatistiklere bakarsan toplu oynamada fark yok. X G'de Fenerbahçe daha fazla ama işte her şey istatistik değil ki. Bir ikili mücadele fazla kazanmışsın. Jadon Skriniar sağ olsun. Döve döve. Yani öldürdüler Feyenoord hücumcularını yani. Açık ve net söyleyeyim. Ama senin oyun anlayışın yüzünden mercek videosunda bakın Milan'ın elinden alındı diye Theo Hernandez alındı sanılmasın. Beklenti doğru ayarlanmalı dediğin Archie Brown'un savunma zafiyetleri çıkabiliyor. Bak hiçbir topa hamle yapmıyor. Karşısında bekliyor demiştik. Musa'nın karşısında hiçbir topa hamle yapmadı. Herif tık tık sağ ayağına al, soluna al, sağ ayağına al, solu, soluna al. Nerede Musa en etkisiz gözüktü? Jadon ona her omuzu koyduğunda bir kornerin dışına attı bir yerde. Bir yerde taçın oraya attı. Bir yerde ayağına kaydı. Kafa kafaya geldiler. Hep bir tartışma. Tempolu takımları nasıl alt edebileceğin teknik kapasiten ya da sertliğinle belli. Ama işte üçlü dörtlüden ziyade oyun anlayışı daha önemli dediğimiz konu tam olarak bu.
Kesinlikle. Çünkü bu Avrupa'da daha da bu fark belirgin hale geliyor. Çünkü sen alanı doğru yönetmezsen ve oyuna kendi mantaliteni bir şekilde fizik dezavantajını örtecek şekilde dikte etmezsen, öyle bir planla çıkmazsan otomatikman bir kişi fazla oynuyormuş gibi oluyorlar. Sadece Fenerbahçe değil, Galatasaray'da benzer sıkıntıyı yaşıyor. Bu da Süper Lig Avrupa farkının sayısız on on beş maddelik konu başlıklarından sadece bir tanesi. Bu noktada da aslında tekrar Semedo'ya dönmek istiyorum. Çünkü Semedo yine mercek videosunda bahsetmiştin. Ya hem büyük takımda oynama alışkanlığı oldu ve kalburüstü bir teknik kapasitesi olduğu için hem de fiziksel olarak ilerleyen yaşına rağmen Fenerbahçe ortalamasının üzerinde olduğu için Osayi'nin sunamadığı bir seçenek olmayı sunabileceğinden bahsetmiştin. Nitekim de bence ikinci yarıda bunu bolca gördük. Kendi vücut çalımlarıyla doğru pozisyon olarak aslında o bir saniyelik avantajı yarattı. Fakat orada ikili diyaloğa girebileceği ve atletizmini kullanabileceği biri olmadığından sonrasında bu sonuca dönüşmedi. Şimdi bütünlükle ilgili sana şunu atmak istiyorum. Bir de hocanın Talisca açıklamasını da not düşerek. Bu maçta peki Fenerbahçe'nin alanı nasıl daha doğru kullanabileceğini ve bunu dörtlü oynayarak mı yapabileceğini düşünüyorsun?
Çok iyi ortayı şurada açtın. Semedo kendine bir şey bulamadı. Partner bulamadı merkezde topu vermek için. Archie Brown aynı sıkıntıyı yaşıyor. Sen topu Archie Brown'a verip çalım at, vur geç. Geçer de bu arada, onu da yapıyor ama bir tane yardımcı getirdiğinde şunu çok iyi yapıyor. Lütfen dikkat edin. Pası verip zayıf ayağını sağı basıp koşuyu başlatma. Bu temel fundamental'ı çok iyi. Gerçekten dikkat etmenizi rica ediyorum. Bunu yaptıktan sonra patlayıcılığına zaten karşı koyabilecek hücumcular da az. Hem savunma mentaliteleri gelişmemiş olduğu için hem onun vücut pozisyonuna göre iyi ayarlamadıklarından dolayı, ama buraya bir oyuncu gelmediğinde Archie Brown tek kullanmak zorunda da kalır. Vurup kendi kendine taça da çıkar. Hepsi olur. Ya bir tane yardımcı, şurada bir pas opsiyonu. Ver, kat et, topu tekrar al. Sen bu oyuncuya alanı kullanabileceğin konforu burada Alamazsan topu da abi sana verelim sen yarat. Biz burada sıkışıyoruz. Amrabat'la Fred de gelmiyor topu almaya. Sen burada kurtar bizi dersen bu adamı elli maç oynasın ellisinde de eleştirirsin. Semedo çok daha akıllı ve çok daha teknik. Orada daha iyi durumu kurtardı. Ona da kimse gelmedi. Ama herhalde Fenerbahçe'nin en çok çalım atan oyuncusu olabilir mi maç boyunca? İki bu arada başarılı çalım da tek deneyen en azından.
Olabilir.
Attı. Topla çıktı. Bir yerde artık kimse yardıma gelmedi. Kendi kendine ilk girdiğindeki aksiyonu topu sürüp ön sahaya kadar getirdi ve arkadaşlarının toplanmasını bekledi. O toplanmasını bekleme konusundan da şuradan tekrar örneği vereyim. İrfan Can'ın kaçıp birebir yani kalenin önünde kalabileceği pozisyonda kadraja kaç tane Fenerbahçe oyuncusunun girdiğini bana söyleyebilir misin? İrfan tek giderken. Kadrajda Fenerbahçe oyuncusu hatırlıyor musun?
dört saniye sonra falan biri desteğe gibi.
Szymanski gelmiştir belki.
Basketbol tabiriyle transition hücumu gibi.
Evet.
Zaten İrfan da kaleye gitmeye yönelik hamle yapmadı farkındaysan orada.
Sağa doğru gitti.
Açı kazanmaya, hani bir iki saniye kazanayım, o esnada biri geliyordur, ben de araya salarım.
Rahatlamak için.
Çünkü orada kendi sonuna kadar gidemeyeceğini akıllı bir oyuncu olduğu için kendi de farkında.
Gelmiyor çünkü. Yok. Sprint atacak oyuncu yok. En sprinter oyuncun, iki oyuncun, hücumcu olarak söylüyorum. Biri sağ kanat bek oynuyor. Çok da kötü bir hazırlık dönemi geçirdi. Üstüne Feyenoord maçında da Oğuz bence kötüydü. Olabilir bu arada yani bazı oyuncularda. Szymanski, sen o pası Szymanski'ye versen ilk kontrolde net sıkıntı yaşardı.
Szymanski demişken Szymanski'nin de iki çalım varmış bu arada. Semedo ve Szymanski.
Süper.
Fakat
Semedo yani on beş dakikada falan yaptı bunu.
hani bir adam geçme, bir çalım diye aslında ayırırsak o istatistiği, Semedo çalım attı. Szymanski'yi hatırlamıyorum.
Ben de hatırlamıyorum.
Haksızlık da etmiş olmayalım. Fakat adam geçmiş olma ihtimali daha yüksek bence.
Ve yani Semedo oyunu biliyor. Yani bu belli zaten adam. O bahsettiğimiz seviyesi burada kendini belli ediyor. Bir yerde bu seviyeleri görmemiş neredeyse ya da zorluk seviyesi yüksek, büyük kulüp refleksi farklı bir konu. Archie'den bahsediyorum. Net sallanarak geçirecek. Yani adaptasyonuna daha var. Jayden Oosterwolde sendromu yaşıyor. Aynı şeylerle başladı. bir doksan bek mi olur? Bu adamın ayağı iyi değil. Bu adam şunu yapamıyor, bunu yapamıyor diye eleştiriyle başladı. Alışınca çok daha iyi olacak bu arada. Yani ben ona kefilim şahsen. Naçizane. İyi bir oyuncu olduğunu düşünüyorum. Semedo da çok faydalı. Fenerbahçe dörtlüye dönerse bu maçta hem baskıyı daha rahat yapabilir hem de hücumdaki yerleşimlerini daha rahatlatabilir. Çünkü gerçekten teknik anlamda bir tehdit yok karşı tarafta Semstein dışında. Ki çok kötü oynadı Fenerbahçe maçında. Hiç ortada yoktu neredeyse bir tane şut pozisyonu dışında baktığında. Skriniar Jadon orayı gayet iyi götürüyor. Mert Müldür sağ stoper, Oğuz Aydın sağ kanat bek yapıp zar atmaktansa bu iki bölgeyi totalinde daha akıllı savunacak bir oyuncuyu tercih ederim burada. O da Semedo. Archie zaten sol bekte. Burada merkezde maalesef Amrabat'ta Fred olmak zorunda. Gelmiyor geriden biri yani. Hamlede, transferde yönetim yetiştiremediğinden dolayı merkeze Fenerbahçe böyle oynamak zorunda. E Amrabat bu kadar Gitmesi düşünülüyor. Gitseydi ne olacaktı bu seride? Fred'in yanında bana kimin oynayacağını söyleyebilir misin?
Bartu.
Bir tane diagonal pas attı Fenerbahçe. Onu da Bartu attı golde. Terse. Daha fazla denemek lazım. Archie'nin kolu koptu topu isterken. Kimse atmıyor topu. İrfan'a kimse atmıyor. Şu uzun pası denemek, uzun pas dediğim rastgele olandan bahsetmiyorum, uzaklaşmayın. Gerçekten bilerek. Bartu bu konuda daha iyi. Genç, fiziksel olarak daha kötü ama daha iyi toplu oyunda. Bir şeyi tercih etmen lazım. İyi karşılamak mı, iyi top atmak mı? Amrabat denemiyor ilk geldiğindeki kadar. Yoksa atabilir o da. Skriniar üç tane müthiş top attı yerden mesela. Terse, çapraza doğru. Skriniar'a bağımlı yaşayamazsın bunu. Şimdi bu maçta bu iki merkezin önünde ana soru. Talisca mı oynayacak, Szymanski mi oynayacak? Çünkü Talisca yüzde yüz hazır, onu kullanabilmek iyi olacak tarzı bir açıklama yaptı Jose Mourinho. Gol bulmak zorundasın bu maçta. Sürpriz yaratmak zorundasın. Zaten fiziksel olarak hiçbir zaman çok iyi değilken bir de sakatlıktan çıktı. Ne kadar efor sarf edebilir bilmem ama yıkacaksan oyunu ön sahaya bu adam bulunmaz nimet zaten, problem yok. Yani skor yapma potansiyeli, şut tehdidi her şeyde. O zaman Oğuz Aydın'ı sol kenar yapacaksın. İrfan'ı sağ kenar yapacaksın. Kanat yok. Fenerbahçe'nin yedek kulübesi bu takıma yapılmış bir ihanettir. Gidin bakın Feyenoord maçındaki yedek kulübesine. İhanet. Akıl alır gibi değil böyle bir şey. Fenerbahçe'nin on altı yıldır gidemediği Şampiyonlar Ligi'ne şu kulübeyle çıkmak, tekrar üstüne basa basa söyleyeyim, ihanet bu takıma, bu kulübe. Ayıptır ya. Cenk Duran, başka hücumcu yok. Kanat yok, kanat. Dönemediğiniz Portekiz'den, beklettiğiniz Asensio'dan iki kanatlı Şampiyonlar Ligi ön elemesine çıkan Fenerbahçe'ye uzanan bir yol ve bu iki adam kim ne derse desin İrfan Oğuz, Mourinho'nun ana planında olmayan oyuncular. Transfer istediği pozisyonların ikinci tercihleri. Forvet'in de hazır olamıyor. Orada Duran'ın suçu yok.
Onunla da istersen son düzlüğü konuşabiliriz. Duran'ı on bir bekliyor musun?
Bu sefer bekliyorum. Net bekliyorum. Onun hareketine ihtiyaç var. Şut gücüne ihtiyaç var. Bitiriciliğine ihtiyaç var. Ortalığı karıştırmasına ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Hamleye göre iş değişir ilerleyen dakikalarda. Şimdi son N A C Breda maçı Feyenoord'un. Biz bu videoyu pazar günü saat on iki buçukta çekiyoruz. Bir önceki gün lig maçı vardı. Orada değişiklikler yaptı Robin van Persie. Ama o maçta da Fenerbahçe maçında da aynı şeyi gördük. Fenerbahçe maçının ikinci yarısını Kadıköy atmosferine yedirebilirse Fenerbahçe turu bence geçer. Feyenoord'da ikinci yarılarda hep bir düşüş var. Lig maçında da yaşadılar bunu. Fenerbahçe maçında da yaşadılar. O zaman Fenerbahçe'nin hep aynı mentalitesi devreye giriyor. İlk yarılar her zaman ikinci yarılardan daha kötü. Geçen sezon da böyle oldu. Jose Mourinho Fenerbahçe'si böyle. Eğer kimse doksan dakika up tempo, press, mükemmel fiziksel oyun zaten yapamaz. doksan dakika bunu yapabilen bir takım yok. Bunu sürelere ne kadar iyi yaydığın önemli zaten. Fenerbahçe bir ilk yarıyı daha çöpe atamaz bu turda. Atarsa Lille maçının aynısı olur. Ki Lille maçının ilk yarısı Bayağı iyi başlamıştı Fenerbahçe. Burada da şu atmosferi ben taraftarın sonuna kadar destek olacağına inanıyorum. Müthiş de bir atmosfer olacağına da inanıyorum. Bunu birleştirebilirse, hazırlık maçlarının birazını bile, Benfica maçının ikinci yarısı, Lazio maçının ilk yarısı, bunları yapabilirse Fenerbahçe turu geçer. Fizik ve çabukluk dışında inan hiçbir artıları yok Fenerbahçe'ye karşı. Hiç.
Bir de organizasyon bence.
E, organizasyon bir de. Ya iyi biliyorlar birbirlerini. Normalde senin takımın da iyi bilmeli. Yeni transfer yok kadroda çünkü.
Seninki daha iyi bilmeli ama bu da yani yalnızca Fenerbahçe ya da bu sezon başına özel değil maalesef. Ne zaman özellikle de Doğu Avrupa, Kuzey Avrupa takımlarıyla oynansa bu senaryo yaşanıyor.
Sıkıntı oluyor.
Çok ufak Duran'la ilgili şunu eklemek isterim. Belki onun üstüne söyleyeceklerinle de eklemek istediğin son notları paylaşırsın.
Hı hı.
Duran'ın neredeyse sakatlandığı bir pozisyon vardı. Oradan sonra tekrar ikili mücadele sanki beş dakika önce onu yaşamamış gibi giriyor olması, ki bu gol için değil, şut imkanı için değil, oyundaki adamın tansiyonu, heyecanı. Yani onu gösteriyor olması bence bu Fred'de biraz sönümlenmeden önce Fred'de ve Ferdi'de olan bir durumdu Fenerbahçe'de.
Coşku.
O coşkuya da çok ihtiyacı var. İsmail oynarken o coşkuyu ortaya koyardı.
Hep öyle.
Ya Fenerbahçe çünkü Skriniar o pozitif enerjiyi geçiriyor. Dzeko geçiriyordu, Tadic geçiriyordu ama onlar daha sakin ve örnek lider profilinde. Jadon'da da bu agresiflik var.
Jadon Duran. Bu yani şundan beş tane on bir oturtsan zaten hani vura vura kısmı devreye giriyor aslında. Nesyri ile aralarındaki en büyük fark. Dediğim Nesyri bence iyi bir hazırlık dönemi geçirdi. Geçen sezona nazaran çok daha fiziksel anlamda iyi duruyor. İyi gözüküyor. E ama Duran'ın çok daha farklı durumu. Adam her şeyi her an yapabilir. Ezberci değil. Oyun, adamın oyun karakteri ezbere dayalı değil. Ve her an sana skor yapabilir. Her an. Geçen yıl Trabzon maçı. Kaç tane oyuncu havadan gelen topu öyle vurup skoru yapabilir? Bir anda bütün sahneyi değiştirebilir mesela. Duran da öyle. on beş dakika sıkıştın. Yapamıyorsun, üretemiyorsun. Feyenoord karşısında. Homurdanma geldi ya hadi gidelim artık. Bir tane şuradan vurup bütün kaleci çeler. doksandan çıkarır. Direği sıyırır, direkte patlar. Her şey olabilir. ATMOSFERİ değiştirir. Fenerbahçe'nin atmosfer değiştirecek oyuncuya ihtiyacı var. Videonun başında dediğim gibi Kaan'ı gibi oynamaya devam edersen ne tribünü alırsın, ne turu alırsın, ne lige iyi başlarsın. Hiçbir şey yapamazsın. Ama hamle geciktirmeye yetkililer devam edebilirler. Tekrar ediyorum, o yedek kulübesini bence kimse unutmasın. İzah olmayan şey mizah oluyor ondan sonra sosyal medyada. Sonra gidip Hırvatistan'dan bir oyuncuya altı milyon euro verip yüz bin euro için beklettiğiniz oyuncuların nerede olduğunu sorgulatıyorsunuz. Ben oyuncuyu bilmiyorum bu arada. Tekrar diyeyim. Çalışacağız, mercek çekeceğiz muhtemelen. Oyuncu geliyor gibi. Pazar on iki otuzda çekiyoruz, tekrar edeyim. Fenerbahçe başarı dışında, iyi transfer dışında her şeyi konuşuyor. Her şeyi yapıyor. Ama mutluyum. Demek ki kulübün herhangi bir maddi problemi yokmuş.
Bir şey konuşmak lazım belki de. O da Şampiyonlar Ligi. İzleyip göreceğiz.
Ya o kadar istiyorum ki Şampiyonlar Ligi'ni.
Fenerbahçe'yi seven biri olarak. Umarım Jose Mourinho ve oyuncular bir şeyler yapabilir. Ee, basın toplantısında yabancı basın mensubuna söylediği Welcome to Kadıköy, welcome to hell söylemi inşallah gerçeğe dönüşür. Orada taraftarda bir mesaj var ama hocam artık yani o aslında sahanın getirdiği bir total etki oluyor bütün tribüne. Ben bir sonraki turun Şampiyonlar Ligi maç, Şampiyonlar Ligi eleme maç önünü çekmek istiyorum bu videoyu kapatırken. Avrupa Ligi çekmek istemiyorum kendimce. Onu da söylemiş olayım. Artık Benfica mı olur daha şanslı, iki sıfır Nice mi olur bilemem. Bir de yeni transferde kadroda çekersek çok daha iyi olur.
Hayırlısı. Göreceğiz. Ağzına sağlık.
Ağzına sağlık senin de. Çok teşekkürler. Migros Hemen'in sunduğu Fenerbahçe Feyenoord maçını programının burada sonuna geliyoruz. Sonraki umuyorum Şampiyonlar Ligi ön eleme maç önünde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sports Digitale YouTube kanalına abone olmayı unutmayın.
Türkiye'nin en sevilen online marketi Migros hemen sundu.